Ömer Faruk'la Herşey kanalımızdan herkese merhaba. Yeni bir tanıtım videosuyla karşınızdayım. Bugün arkadaşlar size Şok'tan aldığım uzaktan kumandalı bir araç tanıtım yapacağım. Kutusuna baktığım zaman şöyle siyah bir araba. Yani eskiden Kit diye bir dizi vardı yıllar önce. Hayal meyal hatırlıyorum. Aynı ona benzer bir araba, yarış arabası. Uzaktan kumandalı yarış arabası olarak geçiyor. 1.18 ölçeğinde Go Kiddy Speed diyor. Uzaktan kumandalı pil ile çalışır diyor kumandası. Hemen bakıyorum, kutusunun önünü çeviriyorum. USB ile şarj edilebilir. Bunun pili Lion pil var içinde. Şarj edip tekrar tekrar kullanabiliyorsunuz. Hızlı olan kazansın Go Kiddy diyor. Herhangi baktığım zaman arkasını açtığım zaman da burada bakın 3.7 watt Lion pili olduğu, USB şarj bağlantı kablosuyla şarj edilebildiği özelliklerinden bahsediyor arkadaşlar. Batarya ürüne dahildir. Batarya sadece bu ürün kullanım için uygundur. Pil yuvası kapağını pilleri yerleştirdikten sonra kapatınız diye bir uyarı var. Çin'de üretilmiştir diyor. Uyarısı var burada. Boğulma tehlikesi var diyor. <clears throat> Keskin sivri kenarlar ve küçük parçalar içerir. 36 aydan küçük çocuklar için uygun değildir diyor. Go Kiddy ithalatçı firma. Pil talimatları var. Burayı okumanızda çok büyük fayda var. Çünkü 3 artı yaş diyor. 3 yaş ve üzeri için küçük çocukları yaklaştırmayın. Çünkü her gördüğünü ağızlarına atabiliyorlar. Evet, hemen kutumu açmaya çalışacağım. Bakıyorum şöyle. Evet, şurada bantımız var. Bantımızı sökeceğim. Şöyle bakalım. Bant biraz şey olmuş. Şöyle. Sökmeye çalışıyorum hemen. Evet, bantımı söktüm. Şöyle ters çeviriyorum. Şu şekilde arkadaşlar. Çevirdim. Evet. Çok sıkı koymuşlar. Arabam çıktı. Uzaktan kumandam var. Şurada pilim var. Pilimi altına koymuşlar. Ve USB kablom var şarj için arkadaşlar. Yani hepsi ürüne dahil. Hemen USB şuradan şarj pilimi çıkaracağım. Bu Lion pil arkadaşlar. Şarj edilebiliyor. Şunu şuradan almam gerekiyor. Şöyle. Evet, bunu da bu şekilde yapıştırmışlar demek ki. Ben de ilk defa gördüm böyle yapıştırdıklarını. Genelde yuva oluyor. Yuvaya koyuyorlar veya altına koyuyorlar. Neredeyse dışının jelatinini sökecek yani. Bu çok da hoş olmamış ama olsun. Herhangi bir <laughs> zarar ziyan görünmüyor pilde. Sıkıntı yok arkadaşlar. Evet. İçinden pilimiz var. Zaten şarj edilen bir pil içinden çıkıyor. Ürüne dahil. USB kablosu var. Bununla herhangi bir telefon şarj adaptörüne bağlayarak şarj edebiliyorsunuz. Hemen şuradan Bunu nasıl çıkaracağım? Şu şekil. Şurada vidalı arkadaşlar. Bu tornavida aslında içinden bir de tornavida çıkmasını isterdim. Tornavida çıkmadı. Hemen bir tornavida bulacağım ve bunları sökmeye başlayacağım. Evet. Şöyle bir tornavida buldum. Başka bir aldığım oyuncakların içinden çıkmıştı. Aslında bu şekil vidası olan oyuncaklarda yani mutlaka tornavida koyulması lazım. Çünkü çok küçük vidaları var. Buna özel tornavida olmazsa da açmıyor. Onun için sıkıntı yaşanabiliyor arkadaşlar. Evet, şöyle hala çıkmadı. Büyük bir vida koymuşlar. Bayağı bir iri bir vidaymış. Evet, bunu açtıktan sonra şu şekil uzaktan kumandam ileri, geri, sağ ve sol olarak. Tabi arkasında pili yok. İki tane ben pil takacağım. Pil çıkmıyor içinden. Hemen şurada bu şekil vidalı yapmışlar bunları. Bunu yapmaları güzel. Evet. Arkadaşlar esas aktörümüz arabamız. Böyle tamamıyla plastik. Baktığım zaman arkalarda motor var tabi, ileri geri sağ sol yapmaya. Tabi önde de motor var sağ sola yarayan. Açma kapama düğmemiz var. Made in Çin diyor zaten burada. Şurada vida kutumuz var. Burayı açacağız. Lion pilimi takacağız. Kullanmaya başlayacağız. Tamamıyla simsiyah. Önünde bir sarı mavi olarak yarış arabası simgesini yapsın diye şeyler koymuşlar. 20 yazıyor. Yani 20 numaralı bir yarış arabası. Herhangi bir yere baktığım zaman bir yanacak bir lambası yok. Ama tabii çalıştırınca göreceğiz. Bir lambası falan var mı? Genelde böyle önde falan lamba falan yanar ama bunda bir lamba falan göremiyorum. Bakalım şimdi hemen ilk olarak şunu bir açalım arkadaşlar. Evet, şöyle. Gerçekten sıkı. Bayağı bir sıkmışlar. Şöyle. İyice açacağım böyle. Evet, açtım. Şu pil yuvamı açtım. DC 3.7 watt olarak yazıyor. Hemen pilimi getiriyorum. Şu şekil bunun yuvasına birebir oturacak şekilde şu şekil arkadaşlar. Şöyle takıyorum. Bu şekilde koyduktan sonra hemen tekrar taktım. Bunu takması çıkarması zor olduğu için şu an şunu takmayacağım. Çıkaracağım arkadaşlar. Tabii için hafiften girdi ama şöyle çıkarmak istiyorum ben. Çünkü bunu takması çıkarması çok sıkıntı olacak gibi. Bunsuz kullanacağım. Neden? Şarjı bittiği zaman şarj etmem gerekiyor. Ondan dolayı.
Evet. Bu da bayağı uğraştırdı. Tamam, şu anlık dursun. Daha sonra arkadaşlar zamanınızı almak istemiyorum şu an. Evet. Bu tamam. Hemen şu pil kısmımıza geçelim. Evet, her tarafta tornavida olarak. Bakın şurada da gösteriyor. Tornavida ile açılacak diyor ama içinden tornavida çıkmıyor. O da ayrı bir komiklik yani. Evet, bu şekil. İki tane pille çalışıyor. Bu tabi pil içinden çıkmıyor. Kendimiz takmamız lazım. Evet, şöyle biri bu. Biri de bu arkadaşlar. Evet. Şunu da böyle takalım şimdilik. Daha sonra ben vidaları çıkaracağım. Şöyle. Şu anlık takalım. Şöyle. Evet. Sağ sol ileri geri olarak. Şimdi hemen şurada on off tuşum var. Bakın. Şöyle onu alıyorum. Bakalım. Bakın. Şu an çalışmaya başladı. Geri. Bakın. Şöyle. Herhangi bir ışık yanıyor mu bakıyorum. Herhangi bir ışık yanmıyor. Hemen şöyle bir ufak bir deneme yapacağım. Şunları şöyle kenara alayım. Evet, şimdi halının üzerinde oldu diye böyle halıyı kaldıracağım. Bakalım nasıl gidiyor. Evet, seramikte nasıl gidiyor bir bakalım. Arkadaşlar gerçekten pratik, hiç fena değil. Araba çok hızlı gidiyor. Az önce halının üzerinde diye sanki gitmiyor gibiydi. Ama çok kuvvetli. Tabi neredeyse geri bastığımda badanaj bile çekiyor olabilir. Çok hızlı bir şekilde geri tepkimesi var. Sağ solları tabi güzel çalışıyor. Hemen sağ solda deneyeceğim. Evet. Sağ sol nasıl gidiyor bakalım arkadaşlar. Yani çok güzel dönüyor. Muhteşem. Yani çok cinipiri gibi. Çok hızlı, çok seri. Kötü değil. Arkadaşlar bunu şoktan aldık. Aktör ürünü olarak satışta. Fiyatı 299 TL. Yani 300 lira bandında. Fiyatına göre performans olarak güzel bir araba diyebilirim size. Çünkü 300 lira bir rakama uzaktan kumandalı ve şarj edilebilir bir araba alıyorsunuz. Ve çok seri, çocuklar için gerçekten zevkle kullanabileceği bir oyuncak diyebilirim.
Umarım faydalı olmuştur. Herhangi aklınıza takılan bir şey varsa yorumlara yazmayı unutmayın. Yeni videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın diyorum.